Antalya Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi ile Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri korona önlemleri kapsamında uygulanan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasında kent merkezinde bakım onarım ve düzenleme çalışması yaptı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasında trafik yoğunluğu nedeniyle çalışma yapmakta zorlanan yeşil alanlarda çalışma yaptı. Ekipler yeşil alanlarda bordür tamiratı, boyama, parklarda bulunan kent mobilyalarında tamiratı ve onarımlarını yaptı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri de yine trafiğin yoğun olup çalışma yapmakta zorlanılan Gazi Bulvarı ve Altınova Antalya Caddesi üzerinde düzenleme çalışması yaptı. Ekipler iki günlük sokağa çıkma kısıtlamasında Altınova Antalya Caddesi üzerinde parke ve kavşak düzenlemesi gerçekleştirdi. Gazi Bulvarı üzerinde de parke ve yol düzenlemesi yaptı.